Önceki derslerimizde Osmanlı Türkçesi arşiv okumalarında tarih okumayla ilgili birkaç video paylaşmıştık. Şimdi bu videomuzda da takvim çevirme ile ilgili bir anlatımımız olacaktır. Hem Hicri takvimi miladiye çevirme hem Rumi miladiye çevirme ile ilgili bazı bilgileri sizlerle paylaşacağım. Ekranımızda 6 ayrı tarih var. Hem bu tarihleri okuyacağız hem çevirme işlemlerini gerçekleştireceğiz. En üstte işaretlediğim kısmı okuyoruz öncelikle arkadaşlar. Eğer daha önceki videolarımızı izlediyseniz tarih okumalarla ilgili püf noktaları anlatmıştım. Kısaca yine anlatıyorum. Şu çizgimiz fi, yani tarihlerin anlatırken ya da tarihler yazılırken arşiv belgelerinde ekseriyetle gördüğümüz bu çizgi fi, Arapçadaki şu fi. Hızlı el yazımının dolayı bu şekilde elif gibi şekiller alabiliyor. Bazen şöyle, bazen bu şekil, hatta şu örnekte çizim kısmında bu şekilde de olabiliyor. Yani tarihten önce bir çizgi varsa o fi'dir. Fi tarihleri anlatırken d da manası katar. Yani şu tarihte anlamını içerir. Fi 16, evet fi 16. Bu ilk baştaki tarihimiz hicri bir takvim, hicri bir tarih. Sinle başlıyor. Daha önceki dersimizde ne demiştik? Tarihlerde kelimelerin noktaları katılmıyor. Hicri takvimde sinle yahut noktalı düşünürsek şinle başlayan sadece bir ayımız var. O da Şevval ki Şevval aklınıza geldiğinde zaten imladan da şu kısımda Şevval olduğunu çıkartabilirsiniz. Fi 16 Şevval. Şurada bir çizgimiz var. Sene demekti. Tarih kısmının altındaki çizgiler seneyi ifade ediyor. Sene 312. Daha önce de söylediğimiz üzere eğer tarihlerde 3 ile başlayan ve 3 basamaklı bir sayıysa o 1300'lü yıldır. Yani bu tarihimizde 1312 Hicri takvimi 16 Şevval. Yine devam ediyoruz. Devamında ve fi yazıyor. Vav harfiyle fi'nin bitiştiğini görüyoruz. El hızından dolayı birleşmiş. Devam ediyoruz okumaya. 30, bu kısım 30 Mart sene 311, yani 1311. Peki hicri bir ayı miladi bir takvime nasıl çeviriyoruz? Öncelikle ilgili tarih, yani burada 1312 geçiyordu hicri takvimde. 1312'yi 33'e bölüyoruz. Neden 33'e bölüyoruz? Çünkü hicri aylar her 33 yılda bir miladiye nazaran bir yıl artar. 33 bizim joker sayımız, formülümüz. 1312'yi 33'e böldüğümüzde çıkan sonuç, hesap makinesinde kullanabilirsiniz, kendiniz de yapabilirsiniz. Matematiğiniz iyiyse farklı formüller de türetebilirsiniz. Böldüğümüzde 39 çıkıyor. Evet, 39 çıkıyor. 1312 eksi bulduğumuz sayıyı ne yapıyoruz? 1312'den çıkartıyoruz. 1312 eksi 39 diyoruz. Çıkan sonuç ne? 1273. Tabi bölme işlemini yaparken tarihler küsuratlı çıkabiliyor. Virgülden sonra 9 dahi olsa onu önemsemiyoruz. Yani 39.9 dahi olsa biz onu ne alıyoruz? 39 alıyoruz. Çıkan sonucu 1273'tü. Onu 621 ile topluyoruz.
621 ile topluyoruz ve sonuç 1894. 1894. Tabi aylarda hicri takvimde birebir böyle elle hesaplama yaparken tutturamayabiliriz. Belki birkaç ay ya da bir yıl bir farklılık olabilir. Bunu göz ardı edebiliriz. Bazı takvimlerde, özür diliyorum, bazı metinlerde bu toplama işlemini 622 ile yapılması gerektiğini ifade edenler var. Fakat bazı tarihlerde yanlış çıkabiliyor. 621 ile toplamak formül açısından daha doğru. Ki zaten muteber kaynaklarda 621 ile toplanması gerektiğini yazıyor. Bir sonraki tarih şu kısımda, bunu çeviriyoruz. 30 Mart sene 311, yani 1311. Rumi takvimi miladiye çevirmek, hicri takvimi miladiye çevirmekten daha kolay. Neden? Sadece bir tarih ilavesi yapıyoruz. 1311 artı 584 diyoruz. Evet, bu da ne yapıyor? 1895. 1895 yapıyor. Yani 30 Mart 1311 tarihi neye tekabül ediyormuş? 1895 tarihine tekabül ediyor. Eğer gün olarak bulmak istersek bu tarihe 13 gün daha ilave etmemiz gerekiyor. Çünkü 1917 ve 18 tarihine kadar Rumi takvim ile iki türlü Rumi takvim var. Avrupa'nın kullandığı Rumi takvimle bizim kullandığımız Rumi takvim arasında 13 günlük bir fark var. 1917'nin sonunda planlanıp 1918'in başında gerçekleşen o düzenleme 13 günün artığı ortadan kaldırmıştır. Ama 1917'ye kadar olan tarihlerde artı 13 gün ilave ediyoruz. Yani 30 Mart olan bir tarih Miladi takvime çevirdiğimizde bunun tam doğrusu 13 gün ilave ediyoruz. Bu da ne yapar? 12 Nisan sene 1895'e denk gelir. Ama yıl olarak yine aynı yıl 1895 diyoruz. Bir sonraki tarihimiz işaretledik. Burası. Evet, şu fi yine fi, yine nokta yok. Şu kısım gözlerimiz tabi ilk defa gördüyse okuyamayabiliriz. Burada evasıt yazıyor. Evasıt. Önceki videomuzda anlatmıştık tarihleri anlatırken hicri kısmını özellikle. Hicri takviminde ayın birinci günüyle 10. günü arasındaki tarih için evail kelimesi kullanılıyordu. 11 ile 20'si arasındaki günler için evasıt, bu metinde de geçen, 21'i ile ayın son günü 29 ya da 30 ise onun için de evahir kelimesi kullanılıyordu. Evet. Fi evasıtı, şurada mim harfi var. Evasıtı mim. M yani Muharrem. Mim harfi Muharrem'in kısa koduydu. Fi evasıtı Muharrem sene 1121. Yani Muharrem ayının 10'uyla 20, özür diliyorum. Muharrem ayının 11'i ile 20. günü arasında kaleme alınmış bir yazışma bu. Oradan alınmış bir metin. Bunun tarih çevirmesi nasıl olur? 1121'i ne yapıyoruz? Öncelikle 33'e bölüyoruz. 1121 bölü 33 diyoruz. Bu da yaklaşık 34 çıkıyor. Yaklaşık 34 çıkıyor. 33.9 küsür. Evet, 33 alalım. Ne dedik? Virgülden sonraki kısım önemli değil dedik.
33 çıkıyor. Ne yapıyoruz? 1121 eksi 33 diyoruz. 1121 eksi 33. Çıkan sonuç ne? 1088. Buna ne ilave ediyoruz? 621. Yani 1709 tarihi. Şu kısım 1709'a denk geliyor. Bir hicri okumamız daha var şurada. Evet, yine şu kısım fi işaretledim. Şurası 13. Şurada bir harfimiz var. H harfi. Yani bu cimdir. Noktalar katılmıyor demiştik. H harfi yani cimle gösterilen hangi ay var? Cemaziyel ahir. Evvel ayları yani cemaziyel evvel ayı. Evvel başında olduğu için ya da Rebiül evvelde evvel olduğu için Rebiül evvelde R elif ra, Cemaziyel evvelde cim elif ca, ahirlerde sadece ilk harf. Cemaziyel ahirde sadece cim. Bu da H var, noktası yok. Cim diye okuyoruz. Evet. Fi 13 C yani Cemaziyel ahir sene. Şu sene oluyor. Sene oluyor. Eğer C olsaydı bu şekilde yazılırdı. Geçerdi. Ama katip el hattının hızından dolayı şu şekilde yazmış. H'yı geçmiş bu şekilde. Evet. Fi 13 Cemaziyel ahir sene 38 yazıyor. Ne dedik? Eğer bir tarih iki basamaklıysa ve 2 ile 2 basamaklıysa buradaki metinde olduğu gibi 38 Latincesini yazıyorum. Bu 1238 manasındadır. 1200 küsürlü yıllardır demiştik. Ne yapıyoruz? Nasıl çeviriyoruz? Hemen yapıyoruz. 1238 bölü 33 diyoruz. Ne çıkıyor?
238 bölü 33 diyoruz. Evet. Hesaplıyoruz. 37 küsür çıkıyor. Evet. 37 küsür çıkıyor. 1238 eksi 37 diyoruz. Çıkan sonuç 1201 artı 621. Ne yapar? 1822 tarihine tevafuk ediyor, denk geliyor şu tarih. Bir sonraki tarihimiz Rumi tarih. Rumi tarih. Şu kısım fi, şurası 15. Evet. Şurada ne yazıyor? Bakalım. Okumaya çalışın kendiniz. Evet, bence okumuşsunuzdur. Mayıs. Evet. Fi 15 Mayıs. Şu kısım sene 1321. 1321. Ne yapıyoruz? 1321'e miladi takvimi bulmak için 1321 artı 584 diyoruz. 584 ile topluyoruz. Ne yapıyor? Topladığımızda 1905 çıkıyor. Tam gün olarak bulmak istiyorsak 15 Mayıs'tı. 13 gün ilave ediyoruz. Ne yapar? 28 Mayıs yapar. 28 Mayıs 1905 tarihine birebir gelir. Bu tabi eğer 1905 değil de 1918 olsaydı herhangi bir 13 gün ilavesi yapmazdık. Sadece 15 Mayıs ve 584'ü eklerdik ve 15 Mayıs 1918 derdik. 1917'ye kadar geçerli. 18'den sonra 13'ü ilave etmiyoruz. Evet, son bir tarihimiz kaldı. Bu da hicri bir tarih. Hicri bir tarih. Şu kısım divani bir ifade hatla yazılmış. Divani bir hatla yazılmış.
İleride divani metinler de okuyacağız. Ama ne yazdığını merak eden arkadaşlarımız için şurayı okuyorum. Yine noktalama işareti yok. Noktalar yok burada. İlmü haber dade. İlmü haber dade. Şurası ilim. Şurası vav var. Şu kısım. İlim, vav. Şurası haber. Şurası dade. Dade verildi, verildi demek. İlmü haber verildi. Yani bir ilmi haber istemiş, ikametgah istemiş. Ondan sonra öyle bir talepte bulunmuş. Daha sonra metin sonunda ilmi haber dade, yani ilmi haber verildi. Başka metinlerde suret dade, suret verildi, tezkire dade, tezkire verildi gibi ifadelerde karşımıza çıkar. Bu da bir ön bilgi olsun arkadaşlar. Tabi arşivleri okurken hem tarihlerde hem normal metinlerde benim kanaatimce en önemli unsurların başında göz aşinalığı geliyor. Ne kadar çok Arapçanız, Farsçanız olursa olsun, eğer bu tip metinlere gözünüz aşina değilse burada ne yazıyor diye takılırsınız. Bunun için bir metne çokça bakmalısınız. Dikkatlice seçmeye çalışmalısınız. Nasıl yazıldığına dikkat etmelisiniz. Tabi arşivlerde kendinizi de geliştirmek istiyorsanız mutlaka bir lügat, bir sözlük, eskilerin ifadesiyle bir kamus, kamusu Türkiye olabilir, Develioğlu olabilir. Bunları kullanabilirsiniz. Günümüzde elektronik sözlükler de var. Benim de yaptığım ve Android'de olan Osmanlıca lügat uygulamamız var. Kelimelerin manasını bilmek bu işi eğlence haline getiriyor. Çünkü ne yazdığını bilirsiniz. Daha çok aşkla, daha büyük bir şevkle okursunuz. Ne manaya geldiğini bilmezseniz şevkiniz kırılır. Bunun için lügat kullanmak en sağlıklı ve en doğru yol. Evet, bu tarihte okuyoruz. Ne yazıyor burada? Şu fi, fi bu şekilde yazılmış. Fi. Burada gün ay kısmı yok. Düşülmemiş. Fi. Şurada şöyle bir işaretimiz var. Bu hangi harfe benziyor? Tabii ki B harfine, ama biraz büyüttüğümüzde sanki C'ye de benzemiyor değil. Evet, ama B'ye daha çok benziyor. B harfine daha çok benziyor. Bu şekil B. B hangi ayımızın kısaltılmışıydı? Recep ayımızın kısa kodu idi. Evet. Sene 173, yani 1173. Eğer 3 basamaklıysa bir sayımız ve 1 ile başlıyorsa o 1000 küsürlü yıllardır diyoruz kesinlikle. 1173 tarihimiz, 1173 tarihimiz. Miladiye çevirmek için ne yapıyoruz? Bölü diyoruz. 33. Ne kalır? Yaklaşık 35 küsür. Ne yapıyoruz? Çıkan sonucu 1173 eksi 35 diyoruz. 35'i çıkartıyoruz buradan. Ne kalır? 1138. 1138. Miladiye çevirirken ne yapıyoruz? Buna ilaveten 621 ilave ediyoruz. Bu da ne yapıyor? 1759. Evet. Şöyle kısa bir tekrar yapalım. Rumi takvimi miladi takvime çevirirken 584 ilave ediyoruz. Eğer 1917'yi geçiyorsa, 18 ve üstü ise ona 3 gün, 13 gün daha ilave ediyoruz. Çünkü Osmanlı'nın kullandığı Rumi takvim ile Avrupa'nın kullandığı Rumi takvim arasında 13 günlük fark vardı. Bu 1917'deki bir yasa ile eşitleniyor. Aynı takvime geçiliyor Rumi olarak. Eğer 1917'den önceki bir tarihse ne yapıyoruz? 584 artı 13 gün ilave ediyoruz. 17 ve 18'den sonrası herhangi bir 13 gün ilavesi yok. Sadece 584 yılı üzerine katıp topluyoruz.
Hicri bir takvimi miladiye nasıl çeviriyoruz? İlgili bir tarih, X tarihini 33'e bölüyoruz. Çıkan sonuç ne olursa olsun, virgülden sonrası önemli değil. Çıkan sonucu X eksi Y diyoruz. Yani diyelim, örnekle çözelim. 857 tarihimiz olsun. 850 tarihimiz olsun. Bunu 33'e bölüyoruz. 857 bölü 33 diyoruz. 857 bölü 33. Ne çıkıyor? 25.9 çıkıyor. 25.9 çıkıyor. Ne dedik? Virgülden sonrası önemli değil. Asla önemli değil. 857 eksi 25 diyoruz. 857 eksi 25. Ne kaldı? 832 kaldı. Çıkan sonucu 621 ile topluyoruz. Ne yaptı? 1453. İstanbul'un fethi. Tabi meşhur Beldetün Tayyibetün ayetinde geçen kelimenin ebced değeriydi. 857. Temiz belde, temiz şehir diye İstanbul'un fethine işaret eden bir ayetimiz. Sizler de birkaç pratik yaparak tarihler konusunda kendinizi çok rahat geliştirebilirsiniz. Tabi önemli olan oradaki tarihi okuyabilmek, hangi ay olduğunu çözebilmek, kodlarını bilmek önem arz ediyor. Eğer kendinizi geliştirmek istiyorsanız metinlere çokça bakmalısınız, aşina olmalısınız. Yani bu işin sırrı çok bakmakta, çok okumakta, anlayarak okumakta, sözlük kullanmakta. Mutlaka eğer bu işe yeni başladıysanız günde 1-2 metin mutlaka okuyun. Adet haline getirin. Belki bu ilk başlarda birkaç saatinizi alabilir ama zamanla sizler İstidadınız arttıkça ne olacak? O süre düşecek, düşecek. Latince bir metni okumaktan daha hızlı arşiv belgelerini okuyacaksınız. Bir sayfayı 1-2 dakikada çok rahat bir şekilde okur hale geleceksiniz. Evet, bu videomuz da bu kadar. YouTube'dan bizleri takip edebilirsiniz. Zafer Şık bizim kanalımızın ismi YouTube'da. İnşallah diğer videolarda izleyerek sizlere faydalı videolarımızı izlerseniz inşallah sizlere faydalı olur. Sorularınız olursa mail adresim bazı videoların altına yazıyorum. Oraya mail atabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.